Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosu daha sizlerleyiz. Bugün tabii ki de çok beklediğiniz Karakin videosundayız. Ve şu an bot mekanına atladık. Ee, öncelikle size burayı tanıtacağım. Arkadaşlar inanılmaz derecede bir bot sayısına erişiyorsunuz. Birazdan zaten yavaş yavaş e, botlarımız gelecektir. E, yani fazla kill almak istiyorsanız, K D kasmak istiyorsanız e, sizlere şimdiden e, burayı tanıtmak isterim. Ama silah falan yok.
Çok geldi.
E, pek şeyler bulamıyoruz aslında.
Bayağı.
Bakın arkadaşlar yavaş yavaş e, gelmeye başladı botlarımız.
Abi gel gel. Gel Uzi salacağım abi gel.
Şimdi
Gel Uzi salacağım.
Şimdi bunları indireceğiz. Nerede?
Var bir tane abi.
Al abi. Şöyle silahları da al.
Bak geliyor arkadaşlar. Şunlara bak. Abi çok iyi ama vurması falan çok eğlenceli bu arada.
Abi
Lütfen. Ee, sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, burayı bulduktan sonra arkadaşlar tabii ki de güzel maçlarınız olabilir.
Abi buradan geldi. Abi burada.
Geliyorum. Silahım var bu arada benim şu an. Silah sorunum yok.
Tamam gel abi. Gel abi burada.
Şunları indireyim hemen. Ya rahat bir yedi sekiz kill alırsınız buradan arkadaşlar.
Abi
Bir çevrede falan gezin. Ee, rahat bir yedi sekiz killiniz var zaten. İçeride mi gördüm?
abi bir tane uzakta adam var. Vurayım mı?
gel abi.
Scope var mı fazla?
Burada abi.
Abi bak şurada birisi var. Abi bak burada pusuyorlar. Abi.
Ölmüyor.
Abi killerini çekiyor. Helal.
Adam ölmeyi unuttu.
Abi bir tane var bayağı. Bir tane daha geldi.
Mira senin olduğun yerde adam mı var şu an?
Bir tane abi, iki tane hem de.
Geliyor arkadaşlar işte yavaş yavaş geliyor.
Oo.
Bayağı bir killimiz var yani burada. Oha.
Abi bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Oha. Abi çok zevkli lan.
<laughs>
Abi bak size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum mutlaka atlayın buraya, indirin hepsini tek tek. Ee, şu anda itibaren sekiz killim oldu zaten yani. Oha. Abi gerçek var, gerçek şurada. Geldi geldi. Bu arada arkadaşlar dikkatli olun, gerçekler de gelebiliyor. Ee, onlar size biraz sıkıntı yaratabiliyor ister istemez.
Gelirsen vurayım mı abi?
Gelebiliyor musunuz?
Abi burada. Helal.
Bu gerçek yer bu arada.
C F Gaming yazıyor. Şu tepede var ya abi bir tane gerçek.
Abi önümde de vardı benim.
Geldi arkadaşı geldi.
Burada abi. Helal.
Biri daha var.
Abi abi arkada arkada arkada.
Burada burada burada. Ben
Abi candayım. Bekle lütfen.
Hepsi öldü.
Helal.
Hepsi öldü.
on beş mi bak.
Abi e, tepe sıkıyor. Tepe sıkıyor.
Şu an rahatım ya ben, benim için sıkıntı yok şu anda.
Abi ben de mermi falan hiçbir şey yok.
Mermi bende de sıkıntı biraz. Şu adamlardan alabiliyor muyuz acaba ya? Yani arkadaşlar buraya geldiyseniz bir kere loot sıkıntınız olacak. Yani onu bir gözden çıkarmanız lazım şimdi.
Bekle abi, bak şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Ya kesinlikle bir loot sıkıntınız var yani.
Sisliyorum ben. Sisledim abi.
Ha baktım, bakacağım buraya, tamam.
Baktım abi. Abi bu arada dikkat et, o adam sağdan dolaşacak.
Şu tepemize gelecek değil mi?
Aynen aynen.
Hı hı.
Abi on bir kilin oldu herhalde.
Evet, evet on bir var şu an.
Aa gördüm. Abi şurada. Allah kahretsin. Bekle abi. Ha.
Oo vurmadı mı?
İşaret attım.
Aa vurmuyor ki.
Abi bug'dalar bug'dalar. Hasar bug'ı yiyorlar.
Hadi göster kafanı.
Abi ben bu sağdakine bakıyorum.
Scope yok değil mi sende?
Yok abi. iki x var istersen.
O bende de var ya. Alt geldi.
Abi çok arada kaldık biz, sana bir şey diyeyim.
Gel biz uzayalım şuradan gel.
Aynen aynen. Yoksa bunlar bizi vurur. Mermi falan da yok.
Tamam onlar da
As.
güzel kaçıyorsun bu arada. beş elli altı var mı hiç fazla?
Bekle.
beş elli altı.
Abi otuza bir mermim var. Bir taneyi daha atayım abi. Silahın içinde diye.
Sağ ol. Sağ ol. Kanka çok değil mi o ya? Basmaya bir şeyin var mı?
Yok.
Alttan geliyor bak, alttan geliyor.
Abi uza uza. Aa gördüm. Boş ver abi, uza.
Tek, tek kişi mi peki?
Geri oyna.
Tek kişi mi peki? Can bassana sen.
Abi canım yok. Sen uza.
Bak, gel bana. Gel bana. Gel bana. Ama az önce demiştim ben sana canım var mı diye basmaya.
Tamam tamam tamam. Bitirmeye oynuyor. Tamam, sorun yok abi. Abi cam basamayız. Aşağıdan da geliyor. Birisi üstten birisi aşağıdan gelince çok sıkışacağız. Anladın mı?
Of tepemde. Adam tepemde şu an.
Abi aşağında da vardı. İşte ben bunun için uzayalım dedim abi.
Yanıyor mu şu an?
Muhtemelen yanmıyor. Abi aşağıya dikkat et bu arada.
Kaçtı ama o.
Aa vallahi beni yukarıdaki da, aşağıdaki de sıkıyordu bana, yukarıdaki de sıkıyordu. Bunlar muhtemelen takım abi. Darlamaya geliyorlar.
Abi bence on bir kill çöp etme ya. Rush atma.
Şunu bulamadım ki ben şuradakini. Ha orada gördüm bir tane tepede.
Abi gördün.
Abi canım yoksa fazla gösterme.
Helalsin. Basmaya oyna abi.
Acilen senden mermi almam lazım benim.
Abi mermi yok ki.
Sende vardı ya. Ha onlar da yakalandı.
Şey bir tane silahın içinde var, o da otuz otuz. Ya otuz mermi.
Tamam. Şuradan sıyrılabilirsem mükemmel olacak.
O bu abi bu bu işte aşağıdaki bu abi. Aşağıdaki bu.
Oh şu an <laughs> bayağı bir kurtuldum. on iki kilim var.
Çöp etme abi on iki.
Oo bana sıkıyor ya bu arada.
Evet evet abi çok fena sıkıyor.
Arada bıraktım kendini abi.
Of M dört buldum çok iyi. O on
İşte o şeyle tarayan, miniyle tarayan abi şey beni aşağıdan darlayan.
onlar buraya gelecek ki. Abi scope lazım mı bu modda ya?
Hasar bug'ı var.
Aa onlar da arkalandı ki.
Abi en çok arada kalan sen olacaksın ha. Abi Last Warrior var ya. Last Warrior diye bir şey. O çok fena oynuyor bu arada.
Hı hı. Birisi geldi bir dakika. Abi gitme be. Ulan loot'unu alamayacağım ki.
Abi sonunda. Hadi.
Abi elim titriyor şu an.
Abi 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 sonunda. Sağ tepede de var.
Abi ben bir yerimden nefes alıyorum, normal mi?
Ne?
Ben demin bir yerimden nefes alıyordum az önce.
Ben şu an nereden nefes aldığımı unuttum. <laughs> Ben çok kötüyüm lan. Abi şu an hiç kimsenin olmak istemediği pozisyondayım. Oha ne?
Abi gördün önünde.
Bak neresi bile bana sıkıyor bak.
Tepede tepede.
Neresi bile bana sıktı gördünüz mü? Neresi bile. Karakin böyle bir mod işte arkadaşlar. Biraz
Abi onu alıp adamı atsana.
gider mi ki?
Gider bence.
De hiç riske atma abi, adam madam gelir.
Abi farkında mısınız bu arada? Full aksiyon oynuyoruz şu an. Yani hiç böyle nef-
Abi on beş.
Abi şu Last Last Warrior diye biri var ya, çok fena yargı dağıtıyor.
Abi şu an nefes alacağım bir saniye bile olmadı ya, farkında mısınız? Hiç nefes alacağım.
Yargıyı biz dağıtıyoruz lan. on beşte yaşına ayıp değil.
Yani tamam hani göstermek için çoğu bot ama arkadaşlar. Yani o botların da acı acı şu an yemesi oldu bende. Kötü bir şekilde.
<laughs> Abi evin içine giremiyorum. Kapıyı bulamıyorum. <laughs>
Oğlum kapı yok mu? Kapı mı yok? Bana böyle.
Abi patlatıp girmen lazım, patlatıp.
Ay çok sıkıntı ya. Ah gördüm onu. O beni görmesin ama olur mu?
Abi, abi bence hiç sıkma, yerini belli etme.
Ha uğraşma uğraşma.
Yoksa o geçirmez alana.
Ben sollu sollu oynayacağım. Aa last şu mu? Last Warrior.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
O adam çok fena.
Aa öldürdü. Peki onu arkalasam linç yer miyim?
Yemezsin abi. O beni arkaladı.
O seni arkaladı değil mi?
Evet evet, benim vuran o.
Pe
Abi sağda sağda üç
gördüm gördüm.
kaldı abi.
Of yerim çok iyi değil mi?
Çok iyi de alan dışısın.
Abi bak şurayı patlat, yer altından git bence. Gördün abi. De hiç sıkma.
Gördüm onu.
İkiler abi. Bunlar last takımı.
İki de ben diğerini göremedim.
Arka arka değiller miydi ya?
Yo.
Ben yanlış gördüm.
Hah gördüm birini.
Abi gördüm.
Bu muydu lan oyuncu?
Tamam last.
Helal be.
Bu muydu oyuncu abi?
Bir mi kaldı?
Aynen.
Aynen bir. Hadi abi win yakışır sana. Aa arkanda.
Oha! <laughs> Ne oluyor lan?
Tepede tepe. Abi tepende. Bak o kulübenin orada.
Nerede?
Bak bak kulübenin orada var ya.
Hı hı.
Oradaydı. Bak tam önündeki. Sana sıktığımda oradaydı abi. Ya sağa ya sola geç.
Hadi abi alırsan on yedi leş.
O on yedi var mı lan?
Evet.
Abi on yedi leşim var şaka maka.
Alırsan ama on yedi.
Abi göremedim ben bunu ya.
Galiba galiba sola geçti abi.
Ulan şimdi bir de göstermeyecek, kanser edecek beni iki saat şurada ya.
Abi bu sana soldan açacak, seni arkalayacak var ya.
Buradan mı gelir diyorsun?
Aynen. Çünkü adamın başka bir yapabileceği bir şey yok. Alana girmesi lazım.
Ama yerim yine değil yer koşulda.
Gözükmüyor bende nerede? Ha gördüm. Dedim ya abi soldan geçmiştir diye.
O ne ara geçti oğlum oraya?
Sol tahmin. Geçer abi küçük harita. De çok yanlış yaptı yerini belli ederek.
Hadi abi yaparsın.
Bence yanlışı beni bitiremeyerek yaptı da. Şimdi şu adamın lootuna rahat rahat bakabilirim ben. Doğru mu?
Bak bak aynen.
Evet, çok pis hata yaptı.
Oğlum hata yaptı da kask yelek de bırakmadı bende ya. Bir de alanı ona verdiğini düşünürsek üf.
Abi bu adam seni geçirmez, kafayı tak.
Bu adam kesinlikle kafaya taktı değil oğlum. Zaten bir ve bir kaldık adamla. <laughs>
Olsun abi.
Adam her halükarda geçirmeyecek beni.
Bu galiba seni tanıyor ya. Bu galiba seni tanıyor abi. Lobide yumruk atıyor ya.
Hı hı. Diyor ki çektirmeyeceğim sana bu videoyu diyor.
Abi yayına yayına gireceksin.
Hı hı. Türk mü acaba bu ya?
Değil abi bence. Ya olabilir. G G'lerden mi ne? G G yazıyordu da. Bitti herhalde o.
Abi Hurricane artı Livik mi yaptın lan? Yoksa direkt mi?
Karakin artı Livik yapacağız ya bundan sonra.
Şey video bittikten sonra Er'e döneceğiz mi?
Efendim?
Abi o editi uzun sürüyor.
Video bittikten sonra Er'e döneceğiz mi diyorum. Yani videoları çektikten sonra.
E, Eğlenceli oynarız. Oynarız.
Tamam.
Abi oynayacağız şimdi abi.
Bu arada arkadaşlar e, sizler lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yakın zamanda biliyorsunuz ki çok hızlı büyüyeceğiz. Daha iyi yerlere geleceğiz hep beraber. E, benden şey istiyorsunuz daha çok böyle Karakin'de V S videoları gelsin abi diyorsunuz. Geçenki sekiz versus sekiz videosu demek ki çok hoşunuza gitti. E, yine onun gibi bir şey ve daha kalabalık bir maç yapabiliriz. sekiz versus sekiz değil hani böyle on altı versus on altı gibi arkadaşlar. E, sizleri de bekliyoruz. Lütfen Discord adresimize gelin. E, Discord linkimiz biliyorsunuz ki açıklama kısmında yazıyor. Gelmek zorundasınız arkadaşlar eğer katılmak istiyorsanız. Çünkü oradan anlaşıyoruz. Diğer türlü asla anlaşamayız bu oyunda. Ee, birbirimizden iletişim kurmamız lazım. Biz bir planlar yapıyoruz.
Abi galiba sola geçmiş.
Nereden gördün?
Sen bir karartı görür gibi oldum ama.
Ya sağdaki tepenin oralarda.
Emin misin abi hayran?
Vallahi abi bilmiyorum. Karartı gördüm ama.
Peki bu adam drop alırsa bana ne yapar?
Abi, abi videodasın şimdi.
Ha. Ha söyleyemiyorsun.
Abi şu bizim Arda var ya, R S Arda.
Evet.
O çocuk nedir bir şerefsiz?
Ah gördüm. Sonunda gördüm.
Yani.
De, dağda deme abi.
Evin olduğu yer. Tam evin olduğu yerde.
Şu önündeki kayayı alabilirsen çok iyi abi.
Abi kaskılık bırakmadı ki adam bende.
Bak şu önündeki abi, gördün mü?
Abi doğru oyna bence. Sağdan aç. Abi
Helal be.
Oh.
eline koluna sağlık.
on yedi kill de arkadaşlar kolay değil ya. Tamam hani yedi sekiz tanesi bot olabilir ama diğerleri gerçekti ve sürekli beni darladılar. Sürekli ve one man squad kaldım, çok zorlandım. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, Discord'dan bana tabii ki ulaşabilirsiniz. Discord'dan duyurularımız var. Lütfen açıklama kısmından e, Discord yükleyin. Kolay bir uygulama. E, bana özelden de yazabilirsiniz. Abi işte yapamadım edemedim. Discord adresimiz biliyorsunuz ki orada belli. E, nasıl katılabilirim diye sorarsanız da onun için tek tek cevap vereceğim. Ve de gönderi paylaşıyoruz biliyorsunuz ki. O gönderileri lütfen arkadaşlar like atın. E, yorum yapın. E, size en son e, Ramazan ayınızı kutlamıştım biliyorsunuz ki. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun, ettiğiniz dualar e, kabul olsun dileğiyle. Altına da benden istediğiniz bir şeyler varsa yazın e, demiştim arkadaşlar. Oraya lütfen yazın. Benden istediğiniz bir şeyler varsa tek tek hepinizin istediğini yapmaya çalışacağım. Çok güzel videolar bizi bekliyor artık YouTube Türkiye'de e, böyle şekillendirici şeyler yapmak istiyoruz. E, böyle hani kimse çekmiyor bu arada. E, birçok kişi e, daha önce yapmıştı ama biz sürekli yapmak istiyoruz böyle sekiz versus sekiz, on versus on, yirmi versus yirmi sürekli sürekli şekilde yapmak istiyoruz ki e, bunu bence Türk halkı da e, bekliyordur. Siz de bekliyorsunuz bence. İzlemesi en zevkli şeylerden birisi, en aksiyon dolu şeylerden birisi. Çünkü sekiz kişi var abi, öyle bir ka- kaos oluyor, ka- kargaşa oluyor ki e, herkes bunu görmek istiyordur eminim ki. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri de bekliyoruz. Son olarak Discord adresimize gelin. Bize katılın. Oradan duyurularımızdan. Ee, arkadaşlar bugün işte bu maç var. Ee, katılırsanız çok mutlu olurum diyorum. Ee, ve de sizler de katılıyorsunuz eminim ki. Kendinize iyi bakın.